Tamam.
Yani beni falan katmıyor yani.
Tabii canım, herkesten iyi de.
Öyle mi?
Çok kibar.
Vay be.
Tabii. Yani ben ona şey veremem. O bana verir de ben ona veremem.
O zaman ben böğürtlen olmayacağım, açelya olacağım.
Değer veremem. <laughs>
Büyüyünce yani.
Kelime bilgisi korkunç.
Çevirmen İngilizcesinde çalıştığı için mi onu?
Seninki nasıl baby? Hanginizinki iyi? TFG'ler aynı.
Yok, Açelya'nınki daha iyidir.
Nereden? Yok onun şey ama mesleği o.
Hayır, bir ekonomik dili
Bunun kültürü bak çok önemli. Bunun kültürü onun mesleği. İnsanın mesleği kültürü değildir.
Tabii.
Tamam mı? Onun mesleği bu. İngilizce.
Bilmek zorunda diyor yani.
Bilmek zorunda oldu. Mühendis mühendis olmak zorunda. Mimar mimar olmak zorunda.
Evet.
Ama mimar tutup da şarkı söyleyip gitar çalıyorsa onun kültürü
Aynen.
Kültürü, kültürü.
oluyor. Kültüre giriyor.
Mesleki İngilizceyi kaptığı zaman zaten bitecektir o.
Ya da
ya
o yüzden Fulya daha avantajlı. Yani şeyde.
ticari dil var İngilizce'de.
Hmm.
Bir kambiyo dili var, hukuk dili var.
Aynen, aynen. <laughs>
Ya, teknik ayrı onlar.
Teknik var. Teknik dil var. İşte teknik dili o beceriyor.
Hmm.
Maşallah.
İnanılmaz güzel.
Teknik tamam.
Maşallah.
Onu bilmiyorum.
İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel bir teknik dili var Fulya'nın. Bu çok önemli. Yani en de sonunda gider ticari İngilizce de öğrenir.
Evet canım.
Maşallah.
200 dolarlık kitaplar var böyle. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Orada mektup örnekleri bilmem neler hepsi orada var.
Maşallah.
Alayı var orada. Hukuk zordur.
Hmm. Evet.
Hukuku 1-2 yılda devirebiliyorsun.
Evet.
Neden biliyorsun? Hukukta demagoji var. Laf ebeliği var. Laf ebeliği de İngilizce'de çok tuhaf.
Evet, evet.
Yani nasıl yapılıyor?
Dolandıramıyorsun lafı.
Ha?
Shakespeare'in İngilizcesi gibidir herhalde.
Ya.
Bizdeki hukuk dilini Farsça bilmem
Evet.
Hı?
Osmanlı karışık.
Karıştır karıştır salla.
Ha.
Evet. Doğru doğru karıştır.
Mesela
Her dilden karışıyor. Her dilden bir şey var.
Ama ona bir içine girince de böyle kelimeler pelesenk oluyor ağzına.
Evet. Tabii kavramını bilmen gerekiyor. Tabii tabii kavramını bilmen gerekiyor. Kavram karşılığı.
Hoşuna da gidiyor insanın.
hani hukukta demagoji de öğrenmek gerekiyor. Demagoji dilini öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Laf ebeliğini iyi bileceksin. Şeyi bileceksin.
Kafa karıştıracaksın.
Ha, kafa karıştıracaksın.
Aynen. <laughs>
Hakimin kafasını
Olmazsa olmaz.
Muacceliyet
Aynen tabii canım.
karıştırmazsan olmaz.
kesbettiğinde.
Bak
John Cleese
İki tane ters köşe yaptı mı kafa gidiyor zaten.
mesela şey diyor ki,
<laughs>
mesela diyor ki bir soru soruyorlar şeye, rahmetli Demirel'e.
John Cleese. Jean-Claude Van Damme.
Hmm.
Ne yapılacağız diyor bu durumda diyor Sayın Başbakanım diyor. Nelerin yapılamayacağını bilirsek nelerin yapılabileceğini bilmiş oluruz diyor.
Vay çok güzel ya.
Sonra şimdi bunu soran gazeteci şöyle. A? A? A?
Yani.
A? A? Ne dedi? Tercüme edelim.
Yani
Nelerin yapılamayacağını bilirsek nelerin yapılabileceğini bilmiş oluruz.
Çok güzel cevap ya.
Şuradan başlayalım.
Doğru mu?
Evet.
Doğru da Doğru.
Evet, doğru, doğru.
Hukuka uygun. Hukuka uygun yani.
Evet. Ama olumsuza götürüyor.
He?
Malayaniye götürüyor, boşluğa götürüyor.
Şöyle versem.
Evet.
Somutluktan uzaklaştırıyor.
Biz ona matematikte P olumsuz Q diyoruz.
P olumsuz Q.
Q. P'nin olumsuzu Q'dur.
Ahlaksız Q.
Mesela bir insanı hukuktan suçlayamıyorsun sen yalancısın diye.
Açık, tamamdır.
Ama doğru söylemiyorsun diyebiliyorsun.
Evet.
P olumsuz Q yaptım şimdi.
İtham etmek yasak.
Ha.
İtham edemiyorsun.
Tamam işte. P olumsuz Q yaptım şimdi.
Q.
Ve suç değil.
Allah Allah.
Yırttım. Bir dakikada yırttım. Suç değil yaptım. Halbuki adama gene yalancılıkla itham ettim.
Suçlamıyorsun yani.
Şöyle elin yanmasın.
Bu taraf içmiyor herhalde. Ses çıkmadı.
Ben içiyorum ya şuradan.
Tamam.
Yok ben içmeyeceğim.
Tamam, buraya alalım, buraya alalım. Buraya alalım.
Bugünlerde böğürtlene aşık oldum ya.
Buraya alalım.
Böğürtlen var mı?
Ya yok da bulacağız işte bir bakkaldan, çakkaldan. Yok almayın ya, aşk olsun.
Çayı buraya alalım.
Şey ya.
Çayı bir zahmet buraya alalım. Bu tarafa. Şu kimin? Ha, tamam. Tamam. Şöyle o bayanınkini de şöyle bir sıraya alalım.
Kaptanım sizin mi?
İçmiyor mu?
Yok içmeyeceğim.
Evet o
Ben bayağı içtim.
Öyle mi?
Koyayım da öyle aktaralım.
Tamam.
Fazla içmeyeyim ben.
Hangisini Şunu
Şu full ortada. Ya da ona var. Tamam. Babası içmiyor. Bunu o içecek.
He.
Allahu Ekber.
Süzgeçte ulaştıralım.
Şöyle verelim. Şöyle koyalım. Abi şunu çaydanlığı.
Ama süzgeçle. Süzgeç burada.
Şey uyuyor ya, Necat abi uyuyor ya.
Şey yapıştırdı ya, menatörü. Menatörü yapıştırdı.
Güç kayboldu.
Kim kim?
Bir Bant yapıştırdılar.
Bant yapıştırdı. Kadın bant yapıştırdı kaptan.
Sana mı?
Onun etkisi kayboldu. <laughs>
Uyku bandı yapıştırmış.
Şurada da var.
Tamam.
Şey gibi, uyuşturucu haplar gibi bir aldığın zaman aman yarabbim.
Ya işin garibi onu da bulan biziz. Onlar 2 yıl önce burada geldi biliyor musun? Ben insanlara taktım böyle yapıştırdım onu. Özellikle şey biliyor bunu.
Ben de biliyorum.
Sen de biliyorsun, şey de biliyor. Emrah da biliyor.
Emrah.
Aynı. Marka aynı, her şey aynı.
Evet,
O He?
Bu dıbık bir şey değil değil mi kaptan? Dıbık bir şey değil.
Biz bulduk ya. B12'yi dışarıdan veriyoruz sana.
Kokuyor zaten B12 gibi. Bemis gibi kokuyor.
Bu nereden bana da lazım. Nereden alınacak bu kaptan?
Bu şey işte.
Şey yapıştırılıyor.
Ben sana şey yapabilirim.
Ne adresi alayım da- Tamam.
Ben bayi oldum, bayi oldum.
Oğlum kabul ettin mi bayiliği?
Ettim kaptan.
Vallahi.
Evet, kayıt olduk sisteme.
İyi tamam.
Ha.
Çünkü
Hüseyin Meşe'yi de unutmayalım. O da bu işlerin içinde.
Tamam kaptan.
Ve Zuhal Hanım'a da haber verelim Mesude.
Tamam kaptan.
Efendim.
Biz Zuhal Hanımsız olarak Erkanlarla çalışacağız. Haberin olsun.
Tamam, Erkan'ı arayalım o zaman direkt.
Erkan'ı arayacağız. Erkan'ı arayacağız. Yeri göstereceğiz. Hüseyin Meşe geliyor yarın öbür gün.
Evet.
Ona göstereceğiz yeri.
Tamam.
Onları konuşturacağız.
Tamam kaptan.
Ben o şartla o cihazın adı Tesla.
Evet.
Tesla adını benden başkası kullanamıyor. Ya da 313 simgesinde yani Falcon'u benden başkası kullanamıyor onu.
Evet.
Dolayısıyla Tesla'ba yazabilirim şey. Yazılım atabilirim. Hem de her seferinden güncelleme geldi diyor ya.
Selam selam.
Selam selam Candaş. Sen neredesin ya? Dün yoktun, evvelsi gün yoktun.
Buyurun.
Ya bu tünelden vazgeçin ya. Kız ayrıldı bugün, haberin olsun.
İrem.
Biliyorsun değil mi İrem? Gitti.
Niye ayrıldı?
Şeyden dolayı ayrıldı. Ben o kızcağıza dedim ki bir gün dedim buraya gelmişti. Bu Erdal'ın atasıydı. Sen de dinle. Erdal'ın atasıydı. Erdal burada müzisyen yok diye kızı çağırıyor. Kız geliyor şeyiyle, motosikletiyle, gitarıyla o karanlık yolları aşarak buraya geliyor. Pardon yapıyorlar. Bugün bilmem flütçüyle bilmem ne geliyormuş yapıyorlar. Kıza diyor git diyor sen. Ona <coughs> öyle koyuyor ki o kıza.
Evet.
Bugün ayrıldı. Onu unutamadı.
Ağır, ağır geldi demek ki.
Çok ağır geldi. Hem çağırıyorsun hem de gönderiyorsun.
İyi.
Böyle bir dangalaklığı var Erdal'ın.
Yani yoldayken arar ya.
Yok, aşağılanma hissi doğuruyor.
Ah.
Aynen tabii canım ya herkes de o mantık.
O ondan doğuyor tabii.
Evet.
Aşağılanma oluyor.
Evet.
Onu kaldıramaz insan.
Evet.
Yani tenezzül etmedi bile şey
Şimdi
Tabii tabii tabii.
yapmaya bile diyor.
bugün şöyle yansıdı. Ben dedim ki madem buraya kadar gelmiş gitsin, gitmesin dedim o gün.
Hmm.
Üçünü çıkardım. Sen var mıydın onu olduğunda? Bundan haberim var.
Vardım kaptanım. Vardım.
Biz vardı, ben de vardım.
İyi yaptın kaptanım.
Ha?
İyi yapmışsın kaptan.
Üçünü çıkardım. Üçünü çıkardım. Kıza 50 lira veriyor, hakaret.
Oo.
Kızın ücreti 100 lira.
Ha, o bahşiş verdiğiniz gün müydü bak kaptanım?
Yok.
Yok, o değil.
Değil mi?
Dün olay.
Onun başka bir günü. Başka bir gün.
Dün ya da ondan önceki gün oldu bu olay. Daha çok yeni.
50 lira veriyor, 100 lira vermesi gerekirken. Çağırmış oraya değil mi? Orada çalmayacağına göre burada çalacak. Burada çalacağına göre maaşını tam alacak.
Parasını vermez.
Oradan benim arkamdan dedikodu yapıyor. Diyor ki Erdal çok içerledi beni. Beni çiğneyip geçiyor diyor patronlar. Bu laf buna yakıştı mı şimdi? Oldu mu bu laf?
Ama bugün bütün gün yatıyordu.
Yatsın, yatsın, yatsın.
Aynen.
Hastalanmış.
O kızcağız
Hastalanmış bütün gün.
Yatsın.
hem oradaki işinden ediyor hem buradaki.
Şurada çağırdığı halde tam ücret vermiyor, yarım ücret veriyor.
Ben çok üzüldüm.
Bir de niye geldin diyor. Üstüne üstlük soru soruyor
Hadi git diyor, niye git diyor. Orası boş
Vermek
yani.
kaldı diyor. Bu nasıl bir şey?
zorundasın yani. Mecbur evet.
Sanatçıya böyle mi muamele edilir? O kız gelip bize garsonluk bile yapıyor.
Küstü müsün ya?
Barmenlik yapıyor bize ayrıca. Özverili bir kız.
Evet.
Ha sesini beğenmezsin, beğenirsin onu bilemem de. Ama özverili bir kız. Bugün annesine dert yanmış, annesi kesinlikle Erdal'ın olduğu yere gitmeyeceksin derken beni de kastediyor annesi.
Hmm.
Seni orada koruyamıyorlarsa, öyle demiş.
Ha.
Seni orada koruyamıyorlarsa hiç onlara bulaşma, zaten üniversite okuyacaksın 4 hafta sonra, hani gideceksin buradan falan filan.
Hmm.
Şey İrem tünelde çıkmaya devam ediyor ama değil mi?
Etmiyor.
Hayır, etmiyor.
Onunla ya
Bugün ayrıldı. Ama annesine açılmış. Beni demiş şey gibi kullanıyorlar demiş. Geliyor orada sarhoş diyor. Tek başına diyor 500 lira alıyor diyor sarhoş.
evet.
Her şeyi içiyor, içiyor, içiyor diyor, öyle yazmış.
Ya o zavallı kız 100 lira alıyordu zaten.
Her şeyi diyor içiyor, içiyor, içiyor. Oğlunu çocuğunu yediriyor, içiriyor. Sahneye çıkmayıp gidiyor. Bugün müşteri az diyor.
Vay, hem de parasını al.
Evet.
Ya öyle.
Evet, İrem geliyor çalışıyor bara geçiyor gerekirse falan filan.
İyi, evet.
Dinlenmesi gereken saatte şey garsonluk yaptığını gördüm.
Erdal yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı.
Ha? Erdal böyle işte. Şimdi Erdal'ın en çok da bana dokunan sözü, patronlar beni çiğniyor. Patron Allah'tır bir kere, öyle söyleyelim. Patron Allah'tır. Patronlar beni çiğniyor. Nasıl bir laf bu ya? Patron
Bana değer vermiyor demek. Beni atlıyor demek.
öyle mi oldu? Yani o kızcağızı alıyor, hor kullanıyor, çağırıyor, gönderiyor. Gelme diyor, orada otur diyor, bilmem ne diyor. Ben de yok bu kız gitmesin bu gece bu saatte geriye diyorum. Motosiklet sürüyor. Otursun diyorum. Sahneye çıksın diyorum. Patronlar beni lanet olsun diyor. Arkandan bıdı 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 konuşuyor. Otoritesini yok etmişim adamın.
Ben hiç bugünlerde hiç konuşmuyorum. Yaklaşık 15-20 gündür falan konuşmuyorum.
Konuşma zaten, hiç konuşma. Konuşma zaten, bir tuhaf artık, bir tuhaf. Bir tuhaf artık. Mesut'un bugün çok güzel bir sözü var. Ben diyor, geçen sene diyor, burayı şey yaptım diyor, ne derler? Mükemmel bıraktım diyor. İki misli bu kış, iki misli buranın güzelleşmesi gerekirken 2 yıl geriye gitmiş dedi. Bunlar ne yaptı dedi bütün kış.
Mesut hiç lafını sakınmaz. Bunlar diyor, Mami, bunlar bütün kış ne yaptı diyor. Bu kadar.
Ama kaptanım mutfak yapıldı, çevre güzeldi.
Onları ben yaptırdım. Onların ne alakası onunla?
Yok mu onların?
Yok, hiçbir şey yok. Her şeyi ben yapıyorum ya. Tuvaleti ben yapıyorum, o temizliyor. Ne yapayım yani? Ben mi temizleyeceğim onu da? Tuvaleti ben yaptırıyorum. O kadar para dökülüyor.
Pırıl pırıl olmuş.
Evet. Tabii tabii.
Çok hoşuma gitti yani. Bir restoran
Ha onu da bir de silelim tuvaleti değil mi gidip? Tabii yapacak.
Ama Mesut da azarladı onu. Uyuyordu orada. Kalk yerinden dedi. Burası uyuma yeri mi dedi.
Biliyorum. İyi yap.
Mesut ama yapmak zorunda yani. Başka yolu yok.
Hayır, Mesut hiç tanımıyor, çok sert.
Şimdi Mesut bunu yapmazsa Şöyle Mesut bence bugün gördüm ben. Çok yerinde müdahaleleri var. Önceden fazla karışmıyordu. Şimdi karışıyor. Karışması gerekiyor. Oraya boş tabak var. Bir saat duruyor. Adam geliyor geçiyor, geliyor geçiyor.
Bir saat önümüzde durdu tabak.
Esra bir şey yok, söyleme Esra dedim, beklesin. Ben neyse gittim hesabı ödedim. Mesut'a da söyledim. Bak orada bir saat bekledi. Mesut'un haberi yok. Olsa yine bağıracak Mesut. Başka çaresi yok ki.
Yanınızdan geçiyorlar. Hepsi anam öbürü beriki hepsi.
Takip eden yok. Koyuyor ve unutuyor.
He.
Ben de şeyi de gördüm.
Ya 5-6 kişi fazla adam çalışıyor. 5-6 kişi fazla adam çalışıyor. Geziyor adam.
Kutular düşmüş aşağıya.
Geziyor.
Mesut Onların
Şöyle.
Ben yani kalksam alsam ben utandıracağım. Bak işte bakın diyorum ben götürüyorum falan. Ama olmuyor. Şu anda karışamam.
Mesut her tarafa hakim olmaya çalışıyor.
Şeyde siyasi bir laf değildir bu. Köprü falan yapımında mühendislere kullanılan bir laftır. Metal yorgunluğu.
Evet.
İşte bu.
Evet.
Derdimiz bu. Yoksa Recep Tayyip söylediği için değil yani.
Aynen.
Evet. Evet. Mental Evet.
Metal yorgun. Yani her an kendini bırakabilir.
Onu çok iyi bilirim kaptanım.
Köprü. Evet.
O zaman bir tatil yapsın.
Evet.
Bir ay en az.
Hava değişimi.
Bir aydan az olmamalı.
Vallahi biri değil, orada 4-5 tanesi aynı durumda. Orada anca konuşuyorlar yani. Başka yaptığı bir şey yok adam. Etrafını görmüyor. Bilerek görmüyor yani. Halbuki görebilir.
İşte metal yorgunu olduğun zaman etrafına bir perde çekiyor.
İşte bir iki kişinin bir şey değil. Ya gencecik insanlar ya.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Başkan öyle diyor mu? Daha sezon yeni açıldı.
Şimdi bak, Şimdi sezon var ya.
Ama kıştan beri burada.
Yarılıya geldik.
Kaç senedir burada.
yarıladık.
Hiç tatil yapmamış.
40 gün kaldı bitmesine. 40 gün sonra 0 kuruş kazanacağız.
Tabii.
Şimdi bugünden sen metal yorgunluğu yaratırsan 40 günden kalan 10,5 ay yatacaksın. Daha ne istiyorsun?
Evet.
Yat yatacağın kadar. Yat yatacağın kadar. Sana haftada 4 gün izin verir.
Ama şimdi dayanamıyorlar.
İşte Japonlarda şöyle bir şey varmış kaptanım. Balığın dirisi çok lezzetli oluyormuş.
Sushi.
Balığı diri tutmak için köpek balığı koyuyorlarmış suya.
Ha.
Vay be.
Tabii yani devamlı devamlı bir şey diken gelecek, bir şey diken gelecek ki
Tabii sürekli hareket etsin. <laughs> Aynen.
Ha.
korksun veya bir
Mantıklı.
Anladım. Korksun.
hareket etsin.
Ha.
Balığı kovalasın sürekli.
Başka türlü bu iş olmuyor tabii.
Aha. Hı.
Durgun suda balıklar lezzetsiz oluyormuş artık.
Lezzetsiz oluyor.
Aynen. Hantal oluyor, yağlı oluyor.
Tatsız oluyormuş. Japonlar bunu keşfettikten sonra köpek balığını koyup balıkları hareketlendirmişler.
Zaten yavru onlar.
Bu işin başka yolu yok.
Şu kadar köpek balığı yavrusu var.
He, küçük.
Şu kadar.
Mesut oldu, evet doğru.
Boyu şu kadar.
Evet.
Aynen.
O köpek balığı da bir tane yetmiyor işte. Bir tane yetmiyor.
Yetmiyor. Birkaç tane köpek balığı
Birkaç tane lazım.
Birkaç tane lazım.
Ya, yavrular bu kadar zaten.
Şart.
Köpek balığı
He,
Doğru.
yavrusu bu kadar.
Bazı balıklar büyüdükçe yağı çıkar.
evet.
O daha çok çirkinleşir.
Bunu anlatalım Mesut'a.
Evet.
Bazıları da çok zengin olur, daha çok lezzetlileşir.
İşte çok hareketli olanlar öyle oluyor.
Aynen.
Şey atıl durumda çok personel var. Yani bekliyor orada. Hantal vaziyette bekliyor.
Orada mı?
Evet.
Ha, bizim. Ha.
Bekliyorlar.
Aslında saatler yetmiyor. Mesela saat 10.30'da.
Sabahleyin kahvaltıda yine bir problem çıktı çünkü.
Ha. Evet.
Beklediler beklediler, Mesut'la kavga edip gittiler.
Evet.
Sonra Mesut da o oradakilerle biraz bağırdı çağırdı. Ya basit şeyler bunlar yani. Çok basit.
Bu 8. şikayet oldu bugün. Yazı yazdım hepsine. Hepsine yazı yazdım. Aşağıladım hepsini. Biz dedim yanıltıcı reklam veriyoruz dedim. Günde 101 kere bu o kadın var ya, konuştuğum kadın, bizim adımızı reklamımızı veriyor ve kahvaltıda ne verdiğimizi veriyor. Bunun içinde yaprak sarma dahil, kızartma dahil hepsi var. Hiçbirini soruyorlar gelip nerede diyorlar. Kızartma, yaprak sarma nerede? E bugün bilmem kadının izin günü de sarmadık. Problem mi ya? 2 gün evvel sarsın kadın. Koysun buzluğa. Böyle 8. defa oldu. Bugün yazdım.